ve kadınlarımızı destekliyoruz. Fatma Hanım bizim burada yüz akımız. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Güzel bir e, sanat icra ediyor ve bizim kendi devlet sanatçımız. Evet. Yani, e, i̇nşallah sayısı artar diyoruz. Fatma i̇nşallah. Hanım sayısı sayısının artması var. İnşallah. Yani şu an Türk Kayseri'de 44 tane kadın kooperatifi var. Geçtiğimiz sene 49 milyon lira satıyor. Şu an 6 aylık süreç içerisinde de 30 milyonu geçti kadın kolu belirtilerinin satışı. Fatma Hanım bizim Kültür ve Turizm Bakanlığımız e, kilim dokuma sanatçısı. Evet. E, kendisi bu anlamda da şehrimizde bu belgeye sahip olan tek sanatçımız. Hatta e, Türkiye'de de Fatma Hanım'da bu sayısını bilmiyorum ama Kayseri'de tek olduğunuzu biliyorum şu anda evet. kilim dokuma sanatçısı anlamında. Sarız bildiğiniz gibi Kayseri'mizin en uzak ilçelerinden bir tanesi. Ekonomik imkanları bir miktar kısıtlı. Ama tarım, hayvancılık ve kilim anlamında da gelişmeye çok müsait bir ilçemiz. Geçmişte kilimden çok ciddi cirolar yakalanıyordu, çok ciddi satışlar oluyordu turizm anlamında ama son yıllarda gerilemiştik. Ben tekrar sayın Valimizin önderliğinde, Kaymakam Bey'imizin önderliğinde, kadın Kooperatifimizle birlikte tekrar böyle bir atılıma geçilmesinden son derece mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Ben de, ben de, ben de. Hayırlı uğurlu. Hayırlı olsun. Hayır, makasımız kesmiyor ya. <laughs> ya. Ben... Şey mi oldu yani? Param sıkıştı arasına. Aynen. Bir bir evet. Şey evet. Ama. Kör çiçek. İşte kadın dokuyan kadın kör olmuş. Evet. öyle, öyle var. satar yani. Yani hayvan ağzında tutan aile, hayvan kaçmasını kullanan aile tutan bir sembolü var. Aile ve devleti, bir ve dev doğması bir sembolü. Birlik, beraberlik, başak, bereket, devlet. Bunlar hepsini mi yaptı? Evet. Redim. Maşallah ya. Eli belinde batırmış. İçinde kelebek var. Kadın hem güç doğurgan bereket hem de mutluluk isteyen. Yani içindeki kelebek mutluluk. O mutlu olma isteğini ifade yani ediyor. Çocuk olarak uygun ama ya. Evet. Çocuk olunca genelde üçgen oluyor. Hamile kadınlarda üçgen koyuyoruz. Bu eli belinde mimari de de bir terimdir. Özellikle bu bazı konsollarda. Evet. Bir i̇şte de eli da. böğründe var, var. Maraş'ın güzel, güzel, güzel bir de. yemeği. <laughs> o da güzeldi, evet. <laughs>

А вошты тае бдат но eli belinde. Hem başaklı hem eli belinde. Tam fazla gelince açar tarlalarda. Yine sıçan dişi. Fıtırak. Tarlalar olur ya üstüne yapışır fıtıraklar. Dağ lalesi. Hayat ağacı. Filmini izlemiştik. Bunlar da isimlendirmiş bayraklarımız. Kaybakamızın şeyi, ismi Kerem, Kerem Albayrak. Ömer Tekinçlioğlu, yine Albayraklı. Öncelikle merhaba. Ben ve Kayseri'nin Sarız ilçesinden Fatma Alkış. Bu benim ilk sergim. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kayseri'nin ilk dokuma sanatçısıyım. Aynı zamanda Gökmen Valimi'nin kurulduğu bir kooperatifin başkanlığını yapıyorum. Şu an burada 34 üzerinde eserim var. Hepsinin farklı farklı isimleri var. Sarızımızın düz dokuması hakkında kilimlerimiz. Ee, İlk sevgim olduğu için sevgiye katılan herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. 34 parça şu an burada eserimiz var. İsimlerimiz, büyüklerimizden öğrendiğimiz isimler. Küçük yaşta dokuma öğrendiğim için babaannelerimizden, büyüklerimizden dokuma yaparken öğrendiğimiz isimler bu isimler. Sarızımızın dokumalarının isimleri. Bu sergiye hazırlanmam 6 ay kadar sürdü. Tek başıma yaptım bunu dokumalarımı. Zorlukları zorluk derken mesela biz aynı zamanda kooperatifle çalıştırıyoruz. Hem kooperatif hem dokuma biraz zorluk çektim tabii. Sarız şu an ilgi yok dokumaya nesilde ilgi yok. 40, 45, 50 yaş üzeri bayanlarda var ama yeni nesilde yok. Bunu aşmayı elimden geldiğince teşvik etmeye çalışıyorum, yaşatmaya çalışıyoruz arkadaşlarımla beraber. Şu an 8 kişiyiz, 4-5 kişisi usta dokumacı. Oluyor, bazı yerlerde dokuma yaptırıyorum kooperatif olarak. Dokuma yapıyorum kış aylarında ama yazın olmuyor. Bunları birkaç sevgiye daha davet edildikten sonra satış yapmayı düşünüyorum. Ben Gülizar Taşkın, fakületikte çalışıyorum, Burada yaptığımız işlemler, pano üzerine kilim yaptım. Kilimleri panolattık yanım. 100. yılın, Cumhuriyet'in 100. yılını doğduk. Bütün e, büyük kaymakamların isimlerini isimlendirdik, doğduk kilimlere. 7 e, parça. Bu Nereden baksak, 12. ayda başlamıştık. 6 ay olmuş. Şöyle böyle sergiye yetiştirmek için bugüne kadar dokuduk sergi için. Dört kişi. Zor. Kolay değil. İlme girmek dokuyor bunu tek tek. Var modellerimizde. Hepsinin ayrı bir modelleri var. Yani. Kaç parça diyelim şimdi. isimlerden hariç 12 parça modelimiz var. Bu idaylı kilimimiz e çok gidiyor genellikle. Bu e, çeyrek olarak gidiyor. E, yolluk. Bunlar çok gidiyor. Filmlerin evet. isimlerini Onlar Onları misal, e, diyelim ki bu misal. Kurt ağzı bu modelin ismi. Kurt ağzı bunun ağzı kurta benziyor. İki şeyin şeyi birbirine bakıyor ya açık oluyor. Onlara kurt ağzı deniyor. Bu da kalp. aşık sevdim dolaştım deniyor ya. Bunlar kalp yani ortası kalp. Biz kendimiz yapıyor kalbe benzedi. Bu da güzel bir kucaklaşmak için de anlıyor. Bir de insanların sevdiği kucaklaşmak için bunlar. Modelin adı öyle. Evet. Bu da sığır yolu. Sığır kuyruğu diyorlar misal. Şunlar parmak ya. Şunlar sığır kuyruğu şu şeyler. Motiflerin adı. Şu şey olan motifler böylesine parmak evet. da geçiyor. Şu parmak deniyor. Şuna sığır kuyruğu deniyor. Evet. Bu da armutlu. Bu armuta benzettiği için böyle şeyi. İçi de çakmaklı. Evet. Yıldızda. Şu da yıldız için şey. Evet. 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 Üç de bir şey var için. Evet. Şu kelebek. Misal kelebeğe benziyor. Evet. Canavar deniyor bazen. Ayaklı deniyor kıvırcık ve yol, su yolu. Şu su gibi akıyor şeylerimiz. Dikkat edersen yani. Evet. Şu da orta dağda göbek. Misal bir insanın şey diyor ya göbek yani kıvırcık şey. Diyor. Şu da gözde, nazar. Karakuş deniyor ya bizim şeyimizde de bizde gözde diyor. Ama karakuş bunlar da gözde diye geçiyor. Karaklı başak. Bunu şeyde. Burada da aynen yazıyor. Başak diye. Içi bu Sembolda şu başak. Kuydaylı. eki şey başak. Burada ağzı gene içinde. Evet. He, hem de yıldızlı elmalı. Elma top şeyinde. Su yolu. Ak. Bu da eli belinde. Karşılıklı. Bu da camızanlı camı geçiyor koç boynuzu değil. Hem camı geçiyor geçer hem de koç boynuzu, koçlar boynuzu şeyler olur ya. Bu habemiz, yıldızlı. Bu sıçan dişi. Kenarında su yolu gene. Bunlar da eskiye ait. Halı makası. Bu eski tadip şey yapalar. Bununla boyun kıllarımız. Bundan kelimede uyut. Ve <laughs> bu da halanatta. Teşekkür ediyorum. Katılımınız tamam. için ben çok teşekkür ederim. Sarızda da benzerini yapacağız inşallah orada da Gen os Lyne Mendeit Pre студant. L medidas, son rezəmiz h Foreign Advis Бар